Nehir Akyol adlı takip...
Nehir Akyol kim kız?
Neydi?
Nehir Sakarya.
Hı. Nehir Sakarya takip. Nehir Sakarya adlı takip. Malzemeler arkadaşlar bu kadar. Badenin elinde süt var. Ne var bir de bade? Bak Nutella. Sen bilmiyorsun ama. Çikolata bade bu. Bir de ne var? Şöyle göstereyim. Bisküvi. 3 malzemeyle yapacağız. Bilmiyorum bade tadım yapar mı bunu da bilmiyorum ama belki bir parça tattırırım. Yiyecek mi bade tatlı? Yiyecek mi? Aferin. Şey mi bundan tadına bakacak mı bade? Tamam bekle açıyorum.
Anneciğim açacağım, açacağım. Hadi açıyorum bak.
Tamam verecek anne bekle.
Kızım açtım, açtım.
Dur bak başını çarparsın. Tamam tamam.
Anneciğim açtım. Al baba.
Ver babası açsın. Ver babası açsın.
Vay babası.
Tut. Arkadaşlar Bade babasının açmasını istedi.
Bir daha ben sana bir şey açarım bari.
Ve babası ne yapıyor?
Babası açınca ayrı bir lezzetli oluyor herhalde.
Tabii.
Evet, evet. Bunu ben açayım mı bari?
Bekle.
Ben açayım mı bunu?
Kim açsın bunu? Tamamdır baba. Baba açacak.
Aşk olsun, aşk.
Babasının elinden daha tatlı geliyor.
Babası iyi 5 dakika geldi satış.
Al Bade. Tadına bak bakayım güzel mi?
Bisküvi anneciğim bakabilirsin.
Güzel mi tadı? Güzel mi? Böyle yap. Hmm, çok güzel. <laughs> Oh. Isır böyle güzel bir tane bade. Heh. Evet ışık sistemini getirdim. Şöyle bir koyalım. Ve fişini takalım şöyle. Akşam karanlık oldu çünkü. Şimdi diğerini getirmeye gidiyorum. Evet bu da geldi. Aynı şekilde fişe takacağım. İki taraflı olması lazım ki gölge olmasın diye. İki taraflı yapıyoruz arkadaşlar. Diğerini de fişe taktım. Bu da tamam. Ve artık çekime başlayabilirim. Malzemeler de hazır. Şöyle göstereyim. 3 malzemeyle yapacağız. Bu kadar basit. Zaten bu pratik tarif serisine girecek arkadaşlar. Bir takipçim bana verdi. Yorumlar kısmına yazdı. Malzemeleri söyledi. Oranını ben kendim ayarlayacağım tabi. Sen ne inatçı çıktın ya. Deneye deneye yapıyorum. Eğer tutmazsa zaten bu tarifi paylaşmayacağım. Onu da söyleyeyim. Tadı güzel olmazsa arkadaşlar bu tarifi paylaşmayacağım. Onu da belirteyim. Çünkü bu şu an deneme. Yani normalde bazen 3 kere bile deneme yapabiliyorum. Bakalım yavaş yavaş deneye deneye belki güzel bir sonuç elde edeceğiz. Çok güzel bir pasta elde etmiş olacağız. Deniz affeder mi? Hemen ne yapıyor? Ben çekim yaparken hiç affetmiyor.
Ya Eser. Yok affetmem. Bu böyle çocukluğumuzun lezzeti.
Bisküvi petiböre boldan boldan Nutella'ya.
Oo petibör. Vallahi sen sen işini biliyorsun vallahi.
Böyle yapıp böyle afiyetle yiyorsunuz.
Oo.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Deneme aşaması dedim ama şu an çok güzel gidiyor. Yani piştikten sonra tabii nasıl olur bilmiyorum ama kıvama bak. Oo. Böyle bile yersin bunu ya. Keşke şu an böyle canlı canlı bağlanabilseydik şu an çünkü çok kararsızım. Şöyle iki tane alternatifim var. Acaba böyle bardakta mı yapsam yoksa şöyle güvecin içerisinde mi? Ama bir tık güvece yakınım. Bunda yapmayı düşünüyorum. Evet güvece aktardım bu arada yine ben terledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Muazzam gözüküyorlar. Şimdi pişirmeye geçeceğim bunu. Pişirmeye aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık böyle sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Bir çıksın son halini göstereceğim. Tadım yapacağız. Devam edeyim. Deniz de bekliyor orada ne zaman bana sıra gelecek diye.
Sen git Allah aşkına git. Niye çekiyorsun? Saçmalama niye çekiyorsun?
Her şey bitti artık tadını çıkarma zamanı. Çekim de bitti. Çekimde tadım yaptım. Şimdi ikincisi bu. İkinci tabağı yaptım dediğim gibi. Şu an daha sıcacık zaten. İnşallah ağzım yanmaz. Başlayacağım tadım yapmaya. Şöyle yanında da kahvem var. Şöyle bir önden bir yol açalım. Muhteşem bu oyun. Bu arada şunu söyleyeyim. Tadına baktım. Böyle Türk işi sufle. Yani yumurta özellikle sevmiyorsanız yani bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Kamera arkasında zaten Deniz var. Ne diyorsun bilmiyorum Deniz sen. Sen de
Sana baş sallıyordum zaten. Evet. <laughs> Çok içime sinerek yedim. Normal.
Deniz normalde sufle yer ama hani böyle yumurta konusunda biraz böyle sıkıntı yaşar. Acaba yumurta kokacak mı? Niye 3 tane 4 tane yumurta girdi falan ama ne düşünüyorsun?
Aynen aynen. Bunu seve seve yedim. Yani yedim hani yerken insan diyor ki sanki içinde petibör yok. Hani kek gibi gerçekten sufle tadında.
Değil mi? Tam sufle. Yani önüne sufle diye getirseler
Valla tatlı krize gelenler için öneriyoruz. Çok başarılı.
Kesinlikle mu- muhteşem bir şey.
Tarif.
Bunu bir takipçim verdi bu arada. Ona da çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler. Ona teşekkürlerimi yorum kısmında da belirteceğim zaten.
Ben de ediyorum.
Şöyle bir göstereyim fazla da bekletmeyeyim.
Aynen.
Şöyle kıvamını göster istersen.
Çok başarılı ya.
Bu, bunu biraz daha fazla pişirdim. Bak tam kek kıvamına gelmiş deriz. Gördün mü?
Aa, aynen öyle.
Bu demek ki 1 dakika. Ben bunu 1 dakika 20 saniye yaptım. O tam 1 dakikaydı. Bak bu kek olmuş.
Evet. O tam sufleydi aynen.
O tam sufleydi.
Hmm, o çok güzel.
Diğer kanalda Hatay Sandıkçı kanalında onu görebilirsiniz. Bunun da bir tadına bakalım. Hani kek de yapılab- yapılabiliyormuş demek ki bunlar. Şöyle tadına bakıyorum.
Hı, tamam.
Bu da güzel ama o diğeri daha güzelmiş.
O burada ondan pek eser kalmadığını gösteriyor. <laughs> Şöyle.
Deniz onun dibini sıyırdı.
Biraz biraz az kaldı.
Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Kahvemle beraber bunun keyfini çıkaracağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.